Köpek insanlar tarafından kovalandı, başına tahta bir sopa vuruldu. Kaçmak zorunda kaldı, tek istediği biraz yiyecekti. Sonunda çöpte bazı artıklar buldu ama hemen yemedi. Yiyecekleri bir minibüse taşıdı ve sahibine verdi. Ancak sahibinin ölmekte olduğunu bilmiyordu. Sahibi köpeği serbest bırakmak için onu minibüsten itti. Köpek yiyeceklerin yeterli olmadığını düşündü ve gece ağzında yiyecekle geri döndü. Ancak o zamana kadar sahibi soğuk bir cesede dönüşmüştü. Üzgün bir şekilde başını eğdi. Ertesi gün köpek yiyecek aramak için ormana gitti. Aniden etin kokusunu aldı ve kokunun geldiği yere gitti ama bir insan tarafından saldırıya uğradı. Köpeğin başı kan içinde kaldı. Döndü ve kaçtı ama ayağının biri topallıyordu. Köpek ölmek üzereydi. Aniden sahibinin sesini duydu. Sahibinin minibüsünü buldu ve onun yanında öldü. Minibüsün etrafında köpeğin ve sahibinin ruhları çiçek tarlasının ortasında oturuyordu.